Listesinde olan Türkiye, sayıların düşmesiyle de birer birer yasaklı ülkeler listesinden çıkmaya başladı. O ülkelerden biri de Rusya oldu sayın seyirciler. Rusya'nın aldığı kararla yarından itibaren Türkiye'ye yapılacak olan uçuşlar açılıyor. Peki turizmcilerin beklentileri neler? Otellerdeki doluluk oranları nasıl? Rusya'nın kararı fiyatlara nasıl yansıdı? Sektörün bugünkü yapılacak kabine toplantısında hangi kararın alınmasını bekliyor? Konuyu Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmecileri Birliği Başkan Yardımcısı Sayın Kaan Kavaloğlu ile konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kerem Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Birçok konu başlığı var ama şu anki durumdan başlayalım. Doluluk oranları nasıl, neler yaşanıyor şu an e, özellikle Antalya bölgesindeki otellerimizde?
Aslında yirmi iki Haziran'da Rus turistin Türkiye'ye ve Antalya'ya gelebilecek olması, biliyorsunuz daha önce geçtiğimiz hafta içerisinde, hafta sonunda bir Rus sağlık heyeti geldi. Onların yapmış oldukları incelemelerin bir sonucu olarak e, değerlendiriliyor. Ben de bir Temmuz gibi bekliyordum aslında. yirmi iki Haziran benim için de bir hafta erken oldu. Bunun olmasının sebebi aslında bizim güvenli turizm sertifikası programını otellerimizde çok iyi uygulamış olmamız.
Evet.
Bu, bu program gerçekten tüm dünyaya örnek bir programdır. E, iki bin yirmi yılında kötünün iyisi olarak atlatmamızı bu program sağlamıştır. Şimdi tabii Rus turist gelecek deyince tabii insanların aklına bazı işte yirmi altı şehirden yaklaşık işte rakamlarla konuşuyoruz. üç milyonu bulabilir, altı milyonu bulabilir. Aslında biz ülkemize gelen turistleri otellerimizde kendi sertifika programımıza uyabilme şartlarıyla ağırlayabiliyoruz. Dolayısıyla aslında bunun altını çizmek lazım. Yani öyle Rusya'dan herkes rahatlıkla gelip de otellerde tatil yapacak diye bir şey yok. Bizim bazı kurallarımız var. Bu kuralların getirmiş olduğu manifestolarımız var. Bu manifestolara uymayı taahhüt eden turistleri ülkemizde ağırlayabileceğiz. Tabii ki insanlar bu pandemi döneminde özellikle Rusya'da ve B D T ülkelerinde çok zor iklim şartlarında yaşadılar. Çok zor şartlarda yaşadılar. Tabii ki onların hayallerini Antalya'da, Akdeniz'de, Türkiye'nin güzel bölgelerinde tatil yapmak e, geçiyordu. Bunu da gerçekleştirmek için zaten rezervasyonlarını yapmışlar. Dolayısıyla bizim Temmuz-Ağustos aylarındaki önceden almış olduğumuz, e, belki biliyorsunuzdur erken rezervasyon alırız biz Ocak, Şubat, Mart aylarında.
Evet.
Bu dönemlerde almış olduğumuz rezervasyonlar zaten sistemlerimizde duruyordu. E, Mayıs-Haziran'da almış olduğumuz rezervasyonları iptal etmiştik. Şimdi yirmi iki Haziran itibariyle bunları tekrardan reaktif ediyoruz ve tekrardan rezervasyonları sistemimize giriyoruz. Şu anlamda,
Peki Sayın Kavaloğlu, özür dileyerek araya gireceğim. O bahsettiğiniz manifestoyu biraz açabilir miyiz?
pardon,
Yani bir e, mesela aşı karnesi falan gibi bir beklentim var turistler için. Neler öngörüyorsunuz? Ne gibi kurallar var?
şöyle söyleyeyim size, P C R testlerinin yanı sıra e, hani bu anlamda otellerimize termal kameralarla giriş yapıyorlar. Otellerin girişinde hem ana girişlerde hem e, otellerin restoran bölümlerinde termal kameralarımız var. Sosyal izolasyona uygun olmayı taahhüt ederek gelmeleri gerekiyor. Maske kurallarımıza uygun olarak gelmeyi taahhüt etmeleri gerekiyor.
Biz daha önce eğlenmeye değil dinlenmeye gelmelerini e, tavsiye etmiştik insanlara. Saat ondan sonra e, kesinlikle bir müzik yayınının yapılmadığı, bir eğlence programının olmadığı şartlarıyla ülkemize tatil yapmaya geliyorlar. Yani bizim bazı bu anlamda katı kurallarımız var. Bu katı kurallara uymayı taahhüt ederek ülkemize tatile geliyorlar. Yoksa
Peki bugün, bugün o saatler değişirse bu kurallar değişecek mi?
e, genelgelerle hareket ediyoruz biz. Normal şartlarda e, bize genelge geliyor.
Evet.
Genelgenin kuralları çok net. O kurallar itibariyle herhangi bir gevşeme bugüne kadar yapmadık. Dolayısıyla eğer bu konuyla ilgili belki pandemi sayılarında düşüşle, e, vaka sayılarındaki düşüşle birlikte bir genelgede değişiklik olursa o genelgenin yeni kurallarını biz uyguluyoruz. Ama şu anda e, kurallarımız çok sert açıkçası. Hani otellerimize turistik amaçla gelenler de bunu görüyorlar. Özellikle iç turizmde bizim bu konuda en dikkatli misafirlerimiz e, Türk misafirlerimiz. Bu anlamda bizi kendi anlamlarında otellerimizde konaklarken denetlerler. Onun için e, biz bu kurallarımızı bölmeyi açıkçası kısa vadeli bir turizm şekli gerçekleştirerek bu konuda herhangi bir taviz vermeyi şu anda planlamıyoruz, düşünmüyoruz. Yani öyle gani gani ülkemizin kapısını her gelen turiste açıyoruz, işte sayılarla falan rakamlarla konuşmak bence çok gerçeği yansıtmıyor. Kurallarımıza uymayı taahhüt eden turistlerimizi ağırlayabileceğiz otellerimizde ve ülkemizde.
Yerli turiste talep nasıl Sayın Kavaloğlu?
E, biliyorsunuz önümüzde e, Kurban e, Bayramı var. Kurban Bayramı'nda rezervasyonlar zaten iyi. Şu anda bizim iç pazarla hareket ediyoruz. Bu iç pazarla hareket ettiğimiz kısım da şöyle söyleyeyim. Yaklaşık Türkiye'de pandemi öncesinde on milyon e, iç pazar hareketi vardır. on milyon kişilik bir iç pazar, paketli satışlı bir iç pazar hareketi vardır. Biz açıkçası hani şu pandemi döneminde şunu gördük ki Avrupa e, işte bazı kurallar koyabiliyor. İşte geri geliyor Ruslar bazı kurallar koyabiliyor. Biz iç pazardaki bu on milyonluk turizm hareketini yirmi milyonlara çıkardığımız zaman e, ülkemizin bu anlamda turizm anlamında da dışa bağımlılığını bir parça azaltmış olacağız. E, tur operatörlerinin bu anlamda yapmış olduğu, iç pazar tur operatörlerinin yaptığı çalışmalar var bunların artabilmesiyle ilgili. Gördüğüm kadarıyla bu rakam peyderpey artacak. Önce on beş milyonu, daha sonra yirmi milyonu taşıdığımızda e, elimiz turizm anlamında daha da güçlenecek diyebiliriz.
Peki bir diğer önemli konu tabii ki çok uzun bir süre oteller boş kaldı. Bu arada maliyetler arttı. Fiyatlara nasıl yansıyacak konusu.
E, şu anda iç pazar fiyatlarımıza herhangi yansıyan bir şey yok. Zaten normal enflasyon oranlarında bazı zamlarımızı yapmıştık. Bundan sonra ülkemize geç gelen e, turistler bunun maliyetlerini bir parça ödeyecekler gibi düşünüyorum ben açıkçası. E, çünkü bir kısım turist erken rezervasyon yaptırarak bundan indirimli fiyatlardan faydalanmıştı. Şu dakikadan sonra sabit maliyetlerimizin bu anlamda yükseldiğini düşünürsek çok da fazla indirimli turist ağırlayabileceğimiz gibi düşünmüyorum. Yani şu anda turistler çok indirimli otellerimizde kalamayacaklar gibi düşünüyorum.
Peki son olarak bu akşam Bakanlar Kurulu toplantısı var, kabine toplantısı var. Sonrasında beklentiniz nedir?
E, doluluklar artabilirse kısa çalışma ödeneğinin de ben bir ay daha uzaması gerektiğini düşünüyordum. Çünkü bazı oteller özellikle otellerini açamadılar. Sadece Temmuz-Ağustos'ta açabilme şansları olacak belki de. Çünkü geçmişten yoğun bir doluluktan gelmediği için oteller, e, birçok otel açamadı. E, bir de K D V oranının e, biliyorsunuz yüzde sekizden yüzde bire düşmüştü odada uygulamış olan K D V'nin. E, onun bir ay daha uzamasını bekliyoruz. E, İnşallah bununla ilgili bugünkü Bakanlar Kurulu'ndan olumlu haberler alacağız.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar iyi yayınlar diliyorum.